Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redbool dört oynuyoruz. Ama bugün canlarımız beş tane. Ha bilmiyorum ben de ne oldu bir anda. Anlayamadım da. Boş verelim. Burada beş kere ölmemeye çalışacağım. Bu sefer çok fazla bir şey yapamayacağım. Yani çok fazla ilerleyemeyeceğim. Çünkü aslında boşum da yani ödev de bitti. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, ben üç aydır video çekemiyorum. üç ay değil mi? Evet. üç ay yani uzun bir süre. Çünkü abimle Yiğit görevlerini yapmıyorlar şapşallar. İnşallah görmezler bunları. Ama editlerken kesin görürler. Arkadaşlar abimle Yiğit'e bir söver, söver misiniz abimle Yiğit'i?
Ama oha ya!
Ama ama şimdi red
Oha! Ohannes ya! Vay babayın!
Ya ne olur yani. Anam. Destek bekliyorum ben de sizden. Yazın yorumlara. Tüh onları falan yazın. Yoksa siz onları benden daha çok mu seviyorsunuz? Üzülürüm ama. Anam. Ee, sizin yüzünüzden işte. Arkadaşlar bu arada sizin okulunuz nasıl gidiyor? Güzel mi? Ana. Yok. Nasıl yapacağım ya? İki tane hakkım kaldı. Of. Ana. Cıp biliyor, cıp biliyor, cıp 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 biliyor. Hop. Hop. Ay şimdi ne yapacağım? Hop. Dıttır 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 dıttır. Dıt dıt dıt. Dat diri dit dit dat Bunu sadece böyle yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir sıkıntımız yok. Arkadaşlar bu arada şurada altta kırmızı abone ol tuşu var. Ona lütfen tıklayın. Yanında da bir tane parmak işareti var. Ona da tıklayın lütfen. Bizim için çok değerli onlar. <laughs> Bir bak. Yapamayabilirim, ben giderim can alırım. Videoyu bir durdurup. Yuppi. Yu. Aa, aa. Easy peasy buralar arkadaşlar. Hop. Bu arada görüyorsunuz ben çok iyiyim bu oyunda. Ama siz de görmek istedim. Arkadaşlar bu arada merak etmeyin. Eğer ben bunu bitirirsem yine en baştan başlayabilirim. Ya da sürelisi var, onu da oynayabilirim. Sizce hangisini yapayım? Yorumları bekliyorum. Anam. Ya. Arkadaşlar ben bir can alıp geleyim. Abi. Bu arada biz hangi bölümde kalmıştık? Yok burada değil. otuz sekiz galiba. Yok otuz dokuzmuş. Tam da Kırklareli'nin plakası ya. Tam da memleketimin plakası. Bir dakika. Bekle, otuz sekiz otuz sekiz. Bir daha, bir daha. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Allah Allah'ım. Ya yıldız almasak sayılmıyor ki. Bura değil ya. Of. İlla yıldızları alacağız bu arada arkadaşlar.
Şampiyon olsan ölürüm ben. Haydi bastı şanlı Kırklareli.
Haydi bastır şanlı Kırklareli. Bursa'yı sen ben.
Bursa'yı sen. Anasını ben. <laughs> Anasını niye demiyorum? Anasını küfür mü? Lay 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 lay.
Sarışın kırmızı bir yıldız geliyor.
Ne anasını kelimesi küfür mü?
Sizce arkadaşlar küfür mü?
Ne?
Sizce küfür mü arkadaşlar?
Aa.
Videodayım, sen ne edeceksin? Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben küfür etmem, ben öyle küfür oldu için.
<laughs>
Şampiyon olsan.
Haydi bas şanlı Kırklareli.
Bursa'yı parmağımdan.
Arkadaşlar bu arada abim geçenlerde parmağını bir vurdu. Bana şimdi futbol oynuyorduk. Bana bir abanmak istedi. Sonra parmağını bir demire vurdu. Sonra yerde ee, ee diye sürüklenmeye başladı.
Yedi gündür.
Oh be. Ne reklammış ya. Oh, oh. Reklama baksana. Bu arada ben beş saatte anca çıktım. Ana. Aa,
Ne oldu Ömer? Ömer sen ne dedin?
bir şey demedim.
Hayır.
Kapıyı kapat. Şurada video çekiyoruz. Evet, saygı.
Doğum günün kutlu olsun. Ömer. Aa!
Ya bak senin yüzünden öldüm ya.
Niye konuşmuyorsun ki arkadaşlarla?
Konuşuyorum arkadaşlara sor.
Bence yalan.
Yalan mı arkadaşlar? Oh.
Çağırsın çağırmam.
Arkadaşlar ama bir şey söyle.
Şampiyon olsan ölürüm ben. Haydi başladık. Nereye? Yeter arkadaşlar, bence buraya kadar.
Oh solum he.
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik.
Bir videomuzun.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Bundan sonra on yıl video gelmeyecek. Parantez içinde.
yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye. Aa, bye.
Bayağı.
Cı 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 cı.